Patatesleri böyle siz şu an ne diyorsanız onu bilmiyorum, unuttum.
Yenge bizi şu an ölüme götürüyor. Öyle bir kullanıyor ki.
Küçük kapılar var İran'da göreceksin. Yan benim Romalı şehrim yan diyor. O yüzden buraya Urmiye diyorlar.
Keloğlan'a mı ya?
<laughs> Şüphelidir senin işlerin. Rizelisin, çay içmiyorsun.
Çok sıkıntı.
Karadenizlisin, diyemiyorsun.
Abi tam ajan yani vallahi.
Biraz
Aa, Ankara makarna. Allah Allah.
5, 7, 9 alanlar girebiliyor. Vay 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 vay. Cadı cadı cadı. Vay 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 vay. Kazandık.
Iranian ghormeh sabzi.
Amcanın şekeri varmış, az yiyor ama az buymuş. Ha, kartı takıyoruz.
Aha, bak kart takıyorum. Şimdi bekliyorum.
Herkese merhabalar. Ben artık İran'dayım. Şu anda İran'da aslında bir gün, bir tam gün geçirdim sayılır. Şu anda İran'dayım ama hiç İran'daymışım gibi değil ya. Sanki böyle hala doğuda bir yerdeyim. O kafaya giremedim. Halbuki şu anda Urmiye'deyim. Urmiye'yi gezdim. Motorla gezdim yani daha doğrusu. Daha motoru bırakıp gezemedim. Bugün gezeceğim nasipse. Urmiye'de Couchsurfing'de şöyle bir villada kalıyorum. Couchsurfing'i ilk defa kullanıyorum bu arada. O da İran'a nasipmiş. Yani Türkiye'de hiç Couchsurfing'i kullanmadım. Şansıma Faraz beni burada misafir ediyor. İran zaten ayrı bir mesele. Bir de Couchsurfing'de böyle bir insanla tanışmak benim için çok değerliydi. Hafta sonuna gelmesin diye aslında ayarladım kendim. Yani buranın perşembe cuması, bizdeki cumartesi pazar gibi. Denk gelmesin diye ayarladım. Geldiğim günde farklı bir resmi tatil varmış. <laughs> Her yer kapalı. Villa şehrin dışında olduğu için motoru bırakmak istemedik. Motoru ailesinin evine bıraktık. Sonra arabayla devam ettik. Şimdi gittiğimiz yerin adı nedir? Veyahut da genel olarak çarşı belki de.
Şimdi Fido'yu eve bırakacağız.
Ha.
Çünkü bizle birlikte dolaşamıyor.
Aa, tamam.
Ondan sonra istersen kiliseye girebiliriz.
Olur.
İstersen çarşıya gideriz. Fiyatlar saat 1 gibi çıkıyor. Para bozdurma muhabbeti saat 1'den sonra başlıyor.
He. Önce yer elması yedirmeye götürdüler. Ne olduğunu biliyordum. Yer elması deyince çok farklı geliyor. Aslında patatesmiş. Dürüm patates, işte içinde yeşillikler var. Onu yemeye gittik ve nasıl yapıldığını, pişirildiği fırını gördük.
Yoğurtla suyu karıştırmışlar. Başka bir şey yok.
Yani öyle oluyor, doğru. Belki tuzu oluyor.
Ama burada şey yapıyorlar. Biraz da böyle
Oo. Evet.
sevmedin mi?
Yok, güzel koktu. Normal gül, roz yani gül.
Aynen roz.
Ya.
Roz.
Küçücük roz.
Şey, küçücük roz.
Çok küçük.
<laughs> Var dedim kadraja sokayım da.
Evet.
Ayran ya bizimkinden farklı. Biraz cacığı andırıyor bizden.
Biraz da şey tuzu falan da fazladır. Bir de genelde biz şu yeşil biber var ya. Onları da çok az haşlayıp onları da atıyoruz içine. Acılı ayran yapıyoruz.
Haşlayıp. He.
Çok az haşlıyoruz. Çünkü bunun içine atarken onun tadı çıkıyor.
Bizim ayranla hiçbir alakası yokmuş gibi yani. Hiç.
<laughs>
Acayip ferahlatıcı. Ve biz su içiyormuşuz gerçekten.
Sağ
Görünce daha çok acıktım.
Teşekkür. Siz şuna menemen diyorsunuz ama biz omlet diyoruz.
Ne omlet diyorsunuz, evet. Bu da ilk omletim.
Hı hı.
Salçalı yumurtanın aslında kokusu öyle şu an. Omleti de şöyle göstereyim.
Hı hı.
Seni de göstereyim.
Ben buradayım.
Selam.
Selamlar olsun.
Bizim yediğimizi beğenmiyor galiba.
Domates var. Domates, sebzeler ve başka bir şey yok.
Sebze. Bu
Ama bunda haşlanmış yumurta da var.
böyle bu yumurtası olan netlemiştir umarım.
O sade.
Sade olan. Şimdi.
Merhaba.
Selam. Oo, fırın.
Bak gördüğün gibi küçücük taşlar var. Patatesleri böyle siz şu an ne diyorsanız onu bilmiyorum, unuttum.
Kumpir gibi pişiriyor değil mi?
Evet.
Ne?
Şu.
Ha, ne ki o? Un mu? Yok.
Yok, ondur ama şuna ne diyorsunuz?
Ha, çuval.
Çuval.
Ha.
Patatesleri çuvala atıyorlar. Sonra tuz ekliyorlar.
Ha, sallıyor.
Sonra böyle aha evet. Sonra da çıkarıyorlar. Böyle fırına atıyorlar. Aynen kumpir gibi pişiyor. Ama günlük yapıyorlar.
İlginçmiş. Ha, bekletme yok.
Evet.
Demek ki çok satılıyor ki bayağı da var içeride.
Evet, aynen, aynen.
Neyse. Teşekkür ederim.
Derin sade. 25 lira sade. Mahlul. Şey yumurtayla birlikte 30 bin tümen. Sade 25 bin tümen. Omlet.
12.
Şu Sefiye'nin yediği omlet 50 bin tümen.
Omlet. Yani 25 TL gibi.
Şey parti ayran. Şu bir kap ayran 30 bin tümen.
Yarısı gibi düşünebiliyoruz TL'yi de, değil mi?
Evet, böyle ikiye yaparsa şimdi 150 bin tümen oldu. Tüm yediklerimiz 75 lira.
Bu 75 lira. 3 kişilik yani. Self servis. <laughs> Az önce Farazi'nin anlattığı aynen direkt taşın üstüne bu uzatıyor böyle. Ha, çok güzel görünüyor. Oo. Mersi. Yenge bizi şu an ölüme götürüyor. Öyle bir kullanıyor ki. <laughs> Çok güzel kullanıyor. Çok öyle bakma yenge, tamam. Çok güzel kullanıyorsun.
Minibüs.
Burası Hazreti Meryem Kilisesi. Dünyanın en küçük aktif kiliselerinden birisi.
Ha, hala aktif.
Hala aktif, hala geliyorlar, dua ediyorlar. Gördüğün gibi her yeri temizliyorlar falan.
Ama baya küçükmüş ya.
Evet. İçerisinde de bir tek halı yerde var. Bir tane de yanlış hatırlamazsam bir tane ön duvarında, bir tane de arkada var. Hazreti İsa'nın fotoğrafı var, portresi var.
He.
Burasında da şey varmış, bir bacak varmış. Bir baca varmış. O bacadan ışık geliyormuş.
He.
Öyle saati, dua saatleri falan anlıyormuşlar.
He.
Evet. Şu kapıların, küçük kapılar var. İran'da göreceksin. Küçük kapılar. Burada içeri girmek için böyle yapman gerekiyor.
Bayağı, çünkü bayağı küçükmüş.
Evet. Ama neden? Bir mantığı var. Bu kapıyı büyük de yapabilirdi adamlar.
Eğilmek mi yok?
Aynen.
Yani Tanrı şey karşısında eğilmek.
Aynen.
Aa,
Eğilerek ibadetgaha girmek.
mantıklıymış.
Bak sen de üstünde de bir şey var. Ne diyorsun siz?
Haç. Haç.
Haç.
Haç işareti.
Heh, aynen.
Siz ne diyorsunuz?
Biz selip. Şu gördüğünün dağ ismi Sır Dağı.
Sır.
Sır zaten biliyorsunuz.
Normal sır yani.
Aynen. Ama bir hikayesi var. Diyorlar ki çok eski bir zamanlarda Roma'dan geliyorlar. Şu bölgeleri alıyorlar. Savaşlar falan oluyor. En son şehri aldıklarından sonra Romyalı komutan şehri yakın diyor.
He.
Askerler neden yakacağız komutanım diyorlar. <clears throat> Diyor ki burası benim Roma'da memleketime benziyor.
Allah.
Ben de memleketimin tek kalmasını istiyorum. Başka bir yer oraya benzemesin diye burayı yakın diyor. Tamam diyorlar ama bekleyin diyor. Ben şu tepeye çıkacağım. Tepeden izleyeceğim. Ben oradan emir verdiğimden sonra siz yakın diyor.
İz.
Çıkıyor oraya. İzlemeye gidiyor. Sonra yakın diyor. Şehir yanınca ateşte yanınca şey diyor. Yan benim Romalı şehrim yan diyor. O yüzden buraya Urmiye diyorlar, Romya da diyorlar. Başka bir hikaye var Urmiye'nin isminin arkasında. Ur şehir demektir.
He.
Miyah da su demektir. Su şehri demektir.
Sushi.
Ve o yüzden de bu şehirde ve etrafında, güneyinde, kuzeyinde, her yanında Zarduşlar gelip şey yapmışlar. Böyle kilise gibi mekanlarını ibadet için kurmuşlar. Ama maalesef daha onları da kaybettik. Çünkü su yoktu falan yoktu. Bir de tarihi mekanlar hepsi kayboldu.
Aktif.
Burası da kapalı.
He. Kötüymüş ya giriş olmaması.
Ben kendim buraya hiçbir zaman giriş şansım olmadı. O yüzden hiçbir bilgim yok.
Neydi buranın adı?
Mar Sergis.
Marse. Ha, şurada yazıyoruz.
Sır Dağı'nın üstünde yapılmış ve burada bulunan taşlarla yapılmış.
Sim kart almaya geldik şöyle bir yer. Sim kart alırken bir tane telefon hattıma bir de takip cihazıma almak istedim. Çünkü rotamı kaydetmek istedim. Halbuki bilmiyordum ki İran'da internet çok büyük bir sorun.
Bir paket var. O paketin içerisinde bir aylık konuşma var. Sınırsız.
Hı.
İransel'den İransel'e arayıp sınırsız konuşabilirsin. پیامک چند تا بود؟
پیامک ننوشته، فقط گفته مکالمه ایرانسلی زیاد کرده.
Hı hı. Bir de 10 GB interneti var. 4 GB de hediye veriyor.
14 toplamda. Daha kaç para mesela? O dediğin.
هزینه سیم کارت همون 200
200 اگه از اون 10 گیگ بدم آره 250 بود دیگه. الان نگاه می‌کنم.
250 bin تومن.
Yani.
125 lira falan. Tüylü که نوشته یعنی مودار و خودش کچله.
Şimdi neye güldün? Buna mı güldün yoksa tüylü olmasına hangisine güldün?
<laughs> Tüylü değil, tüylü anladım.
Kel olmama mı yani? 10-15 dakikadır uğraşıyoruz da soy isimden dolayı muhtemelen bir sıkıntı çıkıyor.
<laughs> Şüphelidir senin işlerin. Rizelisin, çay içmiyorsun.
O çok sıkıntı.
Karadenizlisin, hiç diyemiyorsun.
Abi tam ajan <laughs> yani vallahi.
Biraz biraz tuhaf, her şey tuhaf.
Seviyorum ben aslında çay.
<laughs>
Çok bir hat alacağız. Uydu telefonu alacağım o derece yani. Neyse ki senin ismin Faraz, Feraz diye mi okunuyor?
Yok, herkes Feraz. Ah, eh, eh.
Feraz.
Feraz.
Feraz. Ama Faraz diyor yani.
Ha, sizlere böyle, evet, Faraz diye yazılıyor.
Ben hangisini söyleyebilirsem artık.
Sen Faraz söylersen yeter.
Faraz olmasa ismini halledemezdim. Bu kadar.
<laughs>
Neredeyse yarım saatlik uğraşmayla soyadımın azizliğine uğrayarak bir şekilde aldık ama sonuçta. Şöyle bir para bozdurmaya geldik. Urmiye çarşıdayız şu an. Fiyat alacağız öncelikle. Ufak bir TL'm var. Biraz da dolar bozdurmak istiyorum. Orada sürekli ayaktalar. Para bozuyorlar ama demek ki onu diyordum. Çok iyi para var demek ki herkes yapıyor yani. Faraz'ın gözü tutmuyor kimse herhalde. Gözün kimseye tutmuyor herhalde.
Şeyi arıyorum. Birkaç kişi var.
Ha.
Hep onlarla bozduruyorum.
Evet, mantıklı. Faraz'ın tanıdığı dövizci varmış bakalım. Onunla konuşuyor. Eğer bulabilirsek onu belki güzel fiyattan bozdururuz. Arabayla girdik buraya. <laughs> Bari arabayla girmeseydik çok sıkışık. Ben motorla girmem şahsen yani. Yan çantalarım olmasa bile motorla girmem. Meşhur maşinler, zamyatlar. Bunlara kaçıyorum her seferinde. Her seferinde kaçıyorum gördüğüm zaman.
Çok düşük bir parayı istedi.
Mesela.
30 bine.
İçimden sövüyorum şu an.
<laughs>
İnternette, Google'da değil tabii ki. Bir site var, adını unuttum şimdi yazarım. 31.800 yazıyor mesela. Ama 30.000 teklif etti mesela <laughs> az önce aradı. Bir de tanıdık ha. Tanıdık olmazsa kim bilir ne olacak. Şimdi para bozduramadık. Faraz'ın zaten dolar alacak, TL alacak. Görünen kurla onunla exchange yapacağız, değişeceğiz. Şöyle şeye geldik. Neydi? Toptancı Çarşısı. Çarşı ama biraz öyle sakin. Dedim bir şey var. Meğerse Toptancı Çarşısı. Öğlene kadar böyle çok ciddi kalabalık oluyormuş. Birkaç bir şey alacağız. Ondan sonra bilmiyorum ne yapacağız.
Ya Allah.
Aa, biskolata mul.
Şokolata, La Viva,
Bizde yok bu ha. Kakaolusu var bizde.
Kakaosu burada da olacak.
Bu şeyi yok mesela.
Sana.
Nutella var, Vivi'den, Hobi, Brownie, Eti,
Nutella artık. Hobi aynen. Tek tek
Pringles.
fiyatlarını sorsak ayıp olur değil mi? Ha gerçi burası biraz toptancı.
Bunların hepsini istiyorum.
<laughs> O zaten de. Burası bir toptancı market vardı. Fiyat soramıyoruz. Çünkü çekim için izin almadım. Çaktırmayın. Ekranda açık bu önde ama yapacak bir şey yok. Aa, Ankara makarna. Allah Allah.
Her şey var.
Nescafe zaten. Ama Ankara makarna da ne alaka?
Gidelim mi?
Gidelim.
Aşağıya
Abi
Sağlam.
bizim ülkemizde üretilen şey burada daha ucuz. <laughs> Ay çok saçmaymış.
Ha?
Günlerden pazar, evet.
Pazar. Son plakalarının son numarası 1, 3, 5, 7, 9 olanlar girebiliyor.
<laughs> Aa.
Pazartesi 2, 4, 6, 8 olanlar girebiliyor.
Aa, ilk defa böyle bir şey duyuyorum.
Orası çok kalabalık oluyor. O yüzden böyle yapmışlar.
Ama Feraz'ın arkadaşına voleybol oynamaya geldik. Tabii ben oyunu kesin oynuyorum. Daha sonra Feraz'ın evine geri dönerken yolda bir maç izlemeye başladılar telefondan. Hem arabayı kullanıyor hem maç izliyorlar. Trafik sıkışık. Baktım bağırmaya falan başladılar. O kadar heyecanlı izliyorlar ki. Artık arabayı kenara çekip durdular. Orada izlemeye devam ettiler.
Tembele tembele götürüyor.
Sırf maçı izlemek için trafikte durduk yani o derece. Fanatikler maşallah.
Voy voy.
Kapatayım mı? Dur.
Voy. Voy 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 voy.
Cadı cadı cadı.
Voy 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 voy.
Oh! Ah!
Kazandık.
Voleyboldan sonra yengemizin anne ve babasının evine geldik.
Bizim evimiz.
Kapıdan girince öyle bir koku geldi ki böyle anlatamam yani. Evi yiyesim geldi.
Koku o kadar güzel ki bak bak ne yapmışız. Ah. Iranian ghormeh sabzi.
Ama bu meşhur zaten.
Aa, çok meşhur.
Yolda gelirken hususi arabayı durdurdu trafikte izlemek için ya. Bir de bir bağırıyorlar.
Bağırıyordu bu.
Kulağım ağrıdı.
O kadar ki.
Sadece bu değil. Amcanın şekeri varmış, az yiyor. Ama az buymuş ya.
Ama az bu kadar.
Az buymuş. Pilav hiç sevmem normalde.
Gerçekten mi?
Hiç yani. Yani beyaz pirinç ben bulgur çok severim ama öyle güzel kokuyor ki.
Ha.
Nasıl?
Pilav çok güzel. Bu gurme sebze.
Aynen.
Bunun içinde sebzeler var.
Evet.
Evet.
Fasulye var gördüğüm kadarıyla.
Aynen. Et var.
Et var. O kadar değil mi?
Hı hı.
Sevdin mi sevmedin mi? Sevmemiş gibi geliyorsun.
Yok, sevmemiş gibi değil. Ya ben hep böyle acaba bizde neye benziyor bu? Onu düşünüyorum ama
Bir şeye benziyor.
Yoktur sizde. Çünkü bunda kullandığımız sebzeler sizde bulunmuyor.
yok. Bizde yok kesin. Biraz böyle lahana yemeği var bizim. Ona benziyor.
Ha, aynen aynen olabilir.
O da
Lehane?
Lahana.
sebzeli olduğundan muhtemelen.
Evet evet evet. Ona benzetebilirsin.
Son voleybol oynadık, geldik, yemek yedik. Şimdi artık eve dönüyoruz. Ha, kartı takıyoruz.
Aha, bak kart taşıyorum. Şimdi bekliyorum.
Tamam.
Açıyor musun orayı?
Açtım.
Bak şu orada bir rakamlar geliyor.
Tamam.
Bekliyorum. Tekrar.
Lütfen bekleyin diyor.
Şimdi alabilirsin.
Tamam, direkt pompayı kaldırıp.
Evet. Kaldır. Şuraya getir. Şimdi
Vay Allah belanı. Yeter, tamam.
tamam.
Hep döktüm dışarı zaten ya.
Şey yapacak.
Ne kadar yazdı şimdi?
Abi sıkıntı yok.
Yo.
Bak 983 29 990.
20 dur ben
Ben ödüyorum 290 bin riyal.
ödeyeceğim. Ha.
Ama burada tümen olarak yazıyor.
Tümen tamam. Ona sıfır ekleyerek vereceğiz yani. Eve geçtiğimizde maalesef kötü bir haber aldık. Arkadaşım Instagram'dan İran'da protestolar başladığını, olayların başladığını gördü, bana gösterdi. Ben moralim yani cidden çok bozuldu. Çünkü daha ikinci gün, daha İran'a geleli ikinci gün olmuş ve bir tür olaylar var. Yolda başıma ne gelecek belli değil. Yani dedim ne yapayım sence? Bence devam et dedi. Duruma göre denersin dedi.